Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. İftial babının mana müzakeresine hoş geldiniz. Önce Arapça metnini okuyacağız. Bu metin biraz aklımızda kalsın. Kırık manayı buna göre vereceğiz. Ve bazı kırık manalarda atlama oluyor. Buradan dengeyi sağlayacağımızı bilin. El-Babü thani iftiale yeftailu iftialen mevzunuhu içtema'a yectemi'u içtimaandır. Ve alametuhu en yekûne mâzihi ala hamseti ahrufin bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi ve ta'i beynel fa'i vel ayni. Ve binâuhu eydan lil mutavaati nahvu cemaatul ibile feçtema'a zâlikel ibilu. Şimdi kırık manasına geçelim. Bazı farklı görüşlerimiz olacak. Hani o yanlış değil. Sadece bizim manayı dikkat ederek manada biraz daha kolaylık yapmayı tercih ediyoruz. El babab öyle bab ki ethani ikinci olan bab. İkinci bab değil. İkinci olan bab onun sıfatı. Vezni nedir? Önce ibare iki kere okuyacağız. İftiale, yeftailu, iftialen, iftiale, yeftailu, iftialendir. İftiale mazi, yeftailu muzari, iftialen mastardır. Mevzunuhu. Şimdi iftial mastardır dedik ya, bu ikinci babın ismi iftial babı oluyor. Mevzunuhu gidiyor. İkinci babın mevzunu da diyebilirsiniz. İftial babının karşılığıdır. Nedir? İçtema'a, yectemi'u, içtima'an. İçtema'a, yectemi'u, içtima'andır. İçtima'a mazi, yectemi'u muzari, içtima'an mastardır. Vezinle mevzun arasında şu uyuma dikkat edeceksin. Harf sayısı, hareket şekli birebir olması lazım. İçtima'a iftiale gibi mazi. Yeçtemi'u yeftiale gibi muzari. İçtima'an iftialen gibi mastardır. Harf, hareke her bakımdan uyumludur. Ve alametuhu iftial babının ayırt edici özelliği. İkinci babın alameti değil. Doğru olan, yani daha anlamlı Türkçesi, tamamen Türkçe şudur. İftial babının ayırt edici özelliği nedir? En yekûne. Burada tecvid yapmayın. Arapça okurken tecvid kuralları geçerli değil. Sadece alışkanlıktan dolayı bazen öyle yapıyoruz. En yekûne olmaktır, olmasıdır. Türkçesi daha iyi oluyor. Ne değil, neyin? En yekûne olmasıdır. Neyin olmasıdır? Mazihi, iftial babının mazisinin olmasıdır. Ne üzerine olmasıdır? Ala hamseti ahrufin. Ala üzerinde demek, hamseti beş demek, ahrufin harfin çoğuludur. Mazisinin beş harften olmasıdır. Ne sebebiyle? Çünkü fiiller üç harfliydi, bu beş harfli oldu. Bir ziyadetil hemzeti, Dikkat et. Ba sebebiyet manası verecek. Bi ziyadetindeki bi sebebiyet manası veriyor. Ziyadeti ilave manasındadır. Ziyadeyi ziyadeyle tercih etmek olmamış olması lazım. İlave edilmesi sebebiyle bi ziyadetil hemzeti, hemzenin şöyle ters yapıyoruz. Hemzenin eklenmesi sebebiyle üçüne de mana verdik. Nereye? Fi evvelihi burada düşmüş. O gözden kaçtığından eminim. Fi evveli daha neyin ilave edilmesiyle ve ta'i, yani bi ziyadeti ta'i, ta'nın eklenmesi sebebiyle nereye? Bak bir ta ziyadesiyle diyor. Bir ta'nın eklenmesi sebebiyle nereye? Beynel fa'i, beyne arasında demek. Beynel fa'i faal fiili ile daha vel aynı aynel fiili arasına. Faal fiili başına hemzenin şöyle diyelim iftial babının ayırt edici özelliği mazisinin başına hemzenin faal fiili aynel fiili arasına ta'nın ilave edilmesi sebebiyle mazisinin 5 harf üzerine olması iftial babının ayırt edici özelliğidir. Şimdi görelim. Önce mücerredimiz ne? Cema, cim faal fiili, mim aynel fiili, ayn lamel fiilidir. Mantığı bilelim. Üç harfli fiillerin sıralaması budur. Buna başına hemze, faal fiili olan cimle, aynel fiili olan tan arasına, mimle arasına t'yi yerleştirdik. İçtema oldu. Hangi harfi ekleyeceğimizi, nereye ekleyeceğimizi kurallar belli. İçtema oldu. İşte bu 5 harfli oldu. Bu şekilde 5 harfli olmak iftial babının ayırt edici özelliğidir. Ve binauhu iftial babının kuruluş nedeni, yani 3 harfli fiilin başına hemze, faal fiil, aynel fiil arasına ta getirilerek 5 harfli yapmamızdaki amaç nedir? Eydan infial babında olduğu gibi lil mutavaati, mutavat içindir. Burada mutavatı bir daha koyuyorum. Hem tekrarlanmış olması için bu ibarenin kendisinde yok. Hatırlayalım. Ve manen mutavati, mutavatı manası nedir? Husulu eseri şey'i, bir şeyin eserinin meydana gelmesidir. O güzel bir tercüme olmuş. Neden meydana gelmesidir bir şeyin eserinin? An taallukil fi'lil mutaaddi. Dikkat et. Mutaaddi geçişli fiil demek, geçişli demek. El fi'li fiil demek, taalluki tesir demek, an dendan manası veriyor. Geçişli olan fiilin tesirinden dolayı bir şeyin eserinin meydana gelmesidir. Mutavatta dikkat edilecek şey neydi? Müteaddi bir fiilin tesirinin mef'ulü bih'te meydana gelmesidir. Birinci kural geçişli bir fiil olacak müteaddi ve bunun mef'ulü bih'te meydana esere gelmiş, mef'ulü bih'te meydana gelmiş bir eser olması lazım. Böyle bir şey oluştuğunda müteaddi olan fiil lazıma dönüşür ve bu lazıma dönüşen müteaddi fiilin mef'ulü bihi ise lazıma dönüşen fiil de fail olarak kullanılır. Şimdi örneğini göreceğiz. Bunun örneği nedir? Cemaatul ibile feştema zalikel ibiludur. Şimdi önce uygulamaya dikkat edin.
Bir şeyin eserin meydana gelmesidir. Buradaki eser iki cümle var. Cemaatül ibile, feştema zâlikel ibile. Önce cemaatül ibile'ye bakacağız. İbile bir eserdir. Develerin toplu olması bir eserdir. Bu eser müteaddi olan cemaat fiilinden dolayı meydana gelmiştir. Ne oldu? İbil, develerin toplu olması geçişli fiil olan cemaadan dolayı meydana gelmiştir. Oldu mu? Oldu. Bu yeni bir, biz bu develeri toplu olarak gördüğümüzde şu cümleyi kullanıyoruz. Feştema'a zâlikel ibilu. Develer de toplanmış. Bu sefer cemaatül ibileden bize yeni bir tür, yeni dönüşlü fiili çıkıyor. Burada da ibile okuduğumuz şey içtemade özne oluyor. Zâlikel ibilu. Orada da ne yapıyoruz? Özne olarak kullandığımıza dikkat etmem lazım. Toplandı ne? Zâlikel ibilu, bu develer. Şimdi uygulamasını yapıyor. Cemaat ben topladım. Neyi? Eli bile develeri. Feştima toplandı. Ne? Zâlikel ibilu develer. Şimdi örneği yapıyor şimdi. Cemaatu fiili mazi nefsi mütekellim vahdedir. Müteaddi bir fiildir. Geçişlidir. Buradaki müteaddi fiilin tü failidir. Cemaatu ben topladım. El ibile ise mef'ulü bihtir. Yani fiil toplama işidir. Meydana gelen ise hani eser ise toplanmanın meydana geldiği şey ise el ibiledir. Yani cemaa bu toplama işini bildirmiştir. Yani cemaa toplanma işinin yapılmasıyla mefulün ki burada el ibile dedik develerin üzerinde bir eser meydana geldi. Yani şöyle dışarıdan baktığında develer kendi kendine bir araya gelmez. O zaman bu bir başkasının yaptığı bir eserdir diyorlar. İşte bu esere mutavaat deniliyor. Bunu da hani develerin toplanmasını bildirmek için bu sefer yeni bir fiil kullanıyorsun. İçtema'a zâlikel ibilu. İşte bu içtema cemaken geçişlidir. İçtema olduğunda hemze ve ta getirdiğinde lazıma dönüştüğünü bil. Ve bu lazıma dönüştüğünde de o el ibile meful olarak kullandığın şey el ibilu meful olarak kullandığın lazım olarak müteaddide meful olarak kullandığın el ibile lazıma dönüştürdüğün istemada fail olduğunu bil. Sadece bunu kardeşlerime şurada bunu hatırlatayım. Hiç şey yapmayın. Mudavat çok kafa yorulması gereken bir şey değildir. Böyle bir fiil var. Çok az geliyor ama fiilin varlığını bilelim. Mutavattır. Aklımızda bulunsun. Şimdi iftial babının toplam mefhumunu verelim. İftial babı yani sülasi mezitlerin iki harf ilave edilenlerin ikinci babı, beş babından ikincisi iftial babıdır. Vezni iftiale, yeftailu iftialendir. Mevzunuhu karşılığı ise içtima, yeştemi'u içtimandır. İftial babının ayırt edici özelliği mazisinin başını hemze, faal fiil aynel fiil arasına ta'nın, bir ta'nın ilave edilmesiyle mazisinin beş harfli olmasıdır.
İftial babının bu şekilde kurulması mudavat içindir. İnfial babı gibi. Örneği nedir? Cemaatul ibile feştema zelikel ibiludur. Cemaatü ben topladım, eli bile develeri, feştema toplanmayı kabul ettiğine zelikel ibilu bu develer. İftial babından gelen, infial babından gelen fiillerin hepsinin lazım bir fiil olduğunu bilelim. Kıymetli kardeşlerim, iftial babının müzakerenin sonuna geldik. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Kardeşlerimize biz Kur'an'ın manasını öğrenmek isteyip bu yolda yürüyen kardeşlerimize yolu kolaylaştırmak için bu kanalı kurduk. 400'e yakın videomuzu koyduk. Siz de bu yolculuğu beraber yapalım istiyorsanız mutlaka abone olarak bu birlikteliğimizi bize göstermeniz bizi memnun edecektir. Bundan daha önemli olan şey şudur ki müzakerelerimizin kalitesini arttırmak istiyoruz. Size olan faydası nedir? Beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Bu bir tercihtir ama derslere katkım olsun, bana da böyle bir etkisi oldu derseniz, denilirse bu bizi çok memnun edecektir. Bir en düşük, 5 en yüksek. Beğendiğiniz veyahut da size göre böyle olsaydı dediğiniz, katılmadığınız yönler varsa bunları yazarak da genel olarak düşük not alan müzakerelerimizin düşük nedenlerini bilirsek daha kaliteli bir şekilde yeni formatını çekmek isteriz. Ve de müzakerelerin yayınlandığında haberiniz olmasını isterseniz bildirim zilini açmanızı tavsiye ediyoruz. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerinle beraber Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.